Selamlar gençler. Evet, hepinize merhabalar. Nasılsınız bakalım? Şu an çok farklı olaylar var.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Şöyle şunu alayım. Tamam. Olay ne şu anda tam olarak şöyle söyleyebilirim. Şu üstün zekalı Badang ben ADC gösterdikten sonra inatla ADC gösteriyor böyle hani. ADC alacağım, ADC alacağım. Bir de Mia gösteriyor.
İlk kan. Katledildi.
Oha, bu nasıl böyle? Ha. Şunun pasif. Aman.
Koridorları temizle.
Oha, adam benden 300 nasıl bu kadar fark açtı lan? Yani tamam, farkı beklerdim de. Bu arada şunu joystick'ini kontrol etmem çok zormuş lan.
Düşman katledildi.
Nazo'cum.
Düşman katledildi.
Oha ya. Nasıl öldü o? Ne yalan söyleyeyim, ben Hanzo'cum diye şeyden dedim. O adam canı çok da bende yok mu orada? Nasıl öldüreceksin onu düşüncesiyle öyle bir ithamda bulunacaktım.
Düşman katledildi.
Hiç de gerek yokmuş açıkçası.
Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti.
Genç, o acemi değiliz artık. İlk maçımız olabilir ama olsun. Ben normalde Granger alacaktım ya. Bayağıdır Granger oynayamadım. Dedim hani Granger alayım. Hiç umutsuzluk. O ulti nereye gitti benim? Herhalde, şurayı ben yıktım herhalde şu arayı. <laughs> Aha.
Takım arkadaşın katledildi.
Ha. Şöyle yapayım. Yani sniper'ı da bir tık daha rahat kontrol edebiliyorum da. Bir tane daha vursaydım lan keşke.
Kana susamış.
Ben orada şey düşündüm. Hani kule altına geleceğini tahmin edemedim açıkçası. O yüzden değiştirdim silah falan. Bu kule gitti ki.
Takımın kaplumbağa çekil. Toplan. Buraya kadar.
Ha.
Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi.
Base attı mı acaba bu, atmadı mı? Atmış galiba.
Geri çekil.
Yani atmadıysa ölür çünkü.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Bir düşmanı katletti.
Hayırdır koçum? Şu sniper'ın hasarına bayılıyorum ya. Yalnız fırla yerine başka bir şey daha iyi gidebilirdi. Özellikle de karşımda şey varken. Amon.
Düşman seri katile bağladı.
Hemen de kaçıyor bu ya. Ah be Nathan.
Geri çekil. Düşman katledildi. Saldır.
Neyse tamam. Bu da güzel.
Buraya kadar.
Ha. Şimdi daha 2'ye 2 skorum benim. Ama yalan değil. Gold'da güzel kastım. Çok güzel gold topladık yani. Ama işte bunun bir anlamı var mı? Yok mu? Önemli olan o. Şöyle yapsam. Kuleye kuleye. Vur.
Bir kuleyi yıktın.
Bu normalde atış hızı çok da mühim değildir diye düşünüyordum ama belli de olmuyor. Ya bu silah için evet atış hızı önemli.
Düşman kaplumbağayı katletti. Geri çekil. Seri katil. Buraya toplan.
Ah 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 ah. Ulti de açamadım ya. Ultiye de bastım orada aslında ama işte. Al ulan bir ölümsüzlük daha ne olacak? Ne olacaksa olsun zaten boşver. Zırh kasan yok zaten içlerinde. Ben full şey hasarı oynayayım o zaman. Hani bir tane saldırı hızı bana yeter. Can çalmam da var. Üstüne full umutsuzluk çıksam nasıl olabilir?
Kule yıktı.
Ve bu Nathan nerede?
Bu kayma şeyi dolduruyormuş. Şarjör dolduruyormuş. Bakayım, aynen. Güzel. Yani can çalmam mı çok iyi diye düşündüm de. Ultiyi bana attı. Bir tane vurdu. Yalan değil. Ama işte.
Lord'a sal. Toplan. Bir düşmanı katlettin. Toplan. Takımın bir kule yıktı.
E
Toplan.
ha iyi. İyi.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Kana susamış.
Tamam biz bunu da aldık.
Takımın lordu katletti. Düşman katledildi.
Neyse. Kaçan Angela olsun ya ama. <laughs> Yerde bıçağı falan da olmayınca.
Toplan. Bir düşmanı katletti. 2'de 2.
Hayda. E bak gene takılıyor.
Saldır. Geri çekil.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Kana susamış.
Normalde hiç sevmem. Ama oradan böyle aradan hala bana oynadı orada ya. Üstüne bir de kaçtı ya. Çok sinirimi bozdu.
Durdurulamıyor. Geri çekil.
Ha ha.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Saldır. Durdurulamıyor. Geri çekil. Düşman katledildi.
Ha.
Saldır.
E
Ezip geçti.
To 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 to. Evet, böyle base'i bile tararız adamların. Düşünün yani. Bu sefer kaç dakika oldu? 13 dakika oldu. Mis gibi ya. 10 numara oyun. İşte o başta bir de Badang'ın yaptığı olay olmasa Granger alacaktım ben ya. Granger daha çok oynayasım vardı. Neyse, her işte bir hayır varmış diyelim. Böyle de oyunumuzu burada bitirelim. Gözlerinize sağlık, internetinize sağlık. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.